Evet, yeniden merhabalar. 2-3 Mayıs Salı ve Çarşamba programımızla sizlerle birlikteyiz. Hafta içindeyiz. Serie A var, bazı liglerimiz var. Premier Lig'den maçlar var, La Liga'dan maçlar var. Ortaya karışık bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yine böyle hızlı hızlı yorumlayacağımız maçlar da olacak. Güzel bir şekilde geçirebileceğimizi düşünüyorum. Bu arada Salı programındaki maçları direkt olarak ekrana vermedim. Oradan iki maç seçtim. Onun yorumlarını yaparak çarşamba bültenine de geçeceğim. Çünkü çarşambanın da daha güzel açıkçası olduğunu ve kazanç anlamında daha güzel maçlar olabileceğini düşünüyorum. Yani elimizden geldiği kadar yine bir şeyler yapmaya çalışacağız. Tabii ki hafta sonundan çıktık bu arada arkadaşlar. Hafta sonu biliyorsunuz işte cumartesi de Bundesliga'dan bayağı bir ters köşeler gelmişti. Genel kamuoyu itibariyle söylüyorum. Bazı mesela pazara bakıyorum, Paris Saint Germain'in yenilmesi, Monaco'nun 4 yemesi, Fransa Ligi'nde yaşanan, hatta Marsilya'da neredeyse bir sürprize imza atıyor değil mi? Bu kadar artık sezon sonuna doğru elinde Şampiyonlar Ligi iddiası bulunan, şampiyon olması muhtemel takımların biraz daha böyle tedirgin olduğunu, panik havasında oynadığı oyunları da görebiliyoruz. Bundan da bahsetmek lazım. Ama işte bu kriz yönetimlerini en iyi yapabilen takımlar da ne olacak? Şampiyon olacaklar ki ligimizde de aynı şekil. Galatasaray'ın iyi başlayıp kötü bitirmesi, Beşiktaş'ın bir atak yapması, Galatasaray'ın son iki haftada yaşadığı sıkıntılar oyun anlamında da, yani sadece skor anlamında değil. Yani bakalım nasıl şekillenecek, biz de kazanç sağlamaya çalışacağız. Tabii ki hafta sonunu biz nasıl geçirdik? Pazar günden en son ya çok güzeldi aslında, bak net bir şekilde söyleyeyim. Tek bozan bizi neydi biliyor musunuz? Bayern Münih'in ilk yarıda bulamadığı gol ve goller. Yine katıl grubu üzerine ben belirtmiştim. Kasa katlama tercihlerinde City'nin handikap alabileceğini ama yurt dışına 1.30'dan direkt baston 2 zaten alınabileceğini, Liverpool galibiyetinin güzel olduğunu, bu iki maçı tercih ettim. Birçok dostumuz zaten ikili kombinde direkt City alarak Liverpool alarak kazanmış. Özellikle yurt dışı zaten 2 civarı bunun, hatta geçiyor muydu oranı vardı. Yüksek misli seviyesine yaptığım o üçlü ideal tercihlerde yine arkadaşlar işte bu Bayern Münih'in ilk yarı galibiyeti gelmiş olsaydı 3'te 3 yapmış olacaktık. En idealinden Newcastle zaten galip gelir. City galip gelir. Yine aynı şekilde Bayern Münih maçı. Ve sonra ne yaptık? Gün böyle geçerken de gece kuponu biraz özellikle yurt dışı için el alınabilecek 2.30 muydu? 2.40'lık bir kupon yapmıştık. Marsilya kazanıra gittik. Juventus yenilmeze gittik. Porto'yu canlıdan aldık. İlk yarı 0-0 bittikten sonra Porto'nun ikinci yarı kazanabileceğini ve burada da tam isabet geldi. Ama ne yapıyoruz? Full çekemediysek içimize sinmiyor. Vallahi sinmiyor yani. Şöyle bakarsan işte tekli tekli o dedik geldi, bu dedik geldi, üçlü geldi, bilmem ne 3'te 2 geldi de. Ama işte Bayern Münih kazanmış olsaydı asıl kazançlar oradadır. Yoksa burada işte bu videolara da bakıyorum. İşte skor tahminine kadar bildiğimiz maçlar da var ama böyle ideallerin gelmesi önemlidir diye düşünüyorum. Ne yapacağız? Yine her zaman olduğu gibi biz analiz ve yoruma devam edeceğiz. Yoksa yarın Bayern Münih'in maçı olsa yine burada gol tercihlerinin ya da ilk yarı atılabilecek goller, maç sonuna girilebilecek goller çok önemli yani. Hani buna yine girersin. Bunlar kazandırabilecek potansiyel maçlardır aslında. Ama işte ilk yarı 20 şut çeker, 30 defa orta yapılır. Gol olmaz. Buna da yapacağımız bir şey yok. Kalecinin hatta o çıkardığı Mucizevi kurtarışları görüyorsunuzdur Bayern Münih maçında 90 dakika takip eden biri olarak. Şimdi önümüzde hangi maçlar var? Az önce dediğim gibi arkadaşlar Salı ve Çarşamba bülteni değerlendireceğiz. Ama Salı günden biraz daha şimdi şöyle ekrana bakarak, yani ekranda maçı görmeyerek yorum yapacağım. Çarşamba bülteninde direkt sizlere yine önceki bültenlerde olduğu gibi tahminlerimi ekranda göstererek yapacağım. Bakın Salı günü dikkat edilmesi gereken bir bülten. Ondan bahsedeyim. Hatta böyle çok misli girilmemesi yönünde tavsiyeler var. Mesela bir Arsenal Chelsea maçı. Bakın birinci yorumumuz bununla başlayacağım. Şimdi Arsenal yönünde yüklenmeler olacaktır. 1.40'da oran açmış. Aman ha dikkat. Biliyorsunuz Arsenal artık bu saatten sonra o şampiyonluğu falan alamayacak. O yüzden bu uyarım olacak. Tabii ki Arsenal'e girilebilir ama dikkat edilmesi yönünde uyarılarım var. Aynı şeyler Real Sociedad Real Madrid maçı için geçerli. Burada potansiyel bir 2-3 gol alınabilir. Bakın onu söyleyeyim, 2-3 gol riskine gidilebilir. Taraflar çok sıkıntılı duruyor. Real Madrid'e güvenemem. Net bir şekilde söyleyeyim ama 2.40'tan fazla da oran açılmış. Fakat bu da uyarılarım arasında olacak. Onun dışında zaten salı günden böyle çok ideal diyebileceğimiz, ele alınabilecek, misli girilebilecek ekstra maçlarda göremiyorum. Mesela Erzurum Sakarya var TFF 1. Lig'den. Belki Sakarya yönünde değerlendirmeler burada da güzel olabilir. En azından düşük misli basılabilecek muhtemel kuponlarda risk atılabilir. İsveç ligleri var. Bu arada yaz liglerine de yine Norveç'e, İsveç'e yükleneceğiz. Tabii ki Haziran Temmuz aylarında boş geçirmeyeceğiz. Onu da belirteyim bu arada. Yine her sezon olduğu gibi hatta çok güzel kazançlar da elde edebiliyoruz bu Norveç İsveç liglerinden. Bunları da yavaş yavaş böyle takibimi aldım. Skor takibi, istatistik takibi, biraz maçların takibi diyerek net sonuçlar çıkarmaya başlayacağız. Örneğin şunu söyleyebilirim. Helsingborg'un maçı var mesela salı gününden. Bu maçta da ya sanki böyle deplasman takımı bir tık önde gibi, idealine 0-2 çifte şans denilir. Gais'in galibiyetine de 2 oran vermiş. Sanki bu risk atılabilir gibi. Yani böyle 3 maçla ilgili yorumlar yapmak istedim. Ekstradan bakıyorum neler alabiliriz diye ama arkadaşlar tekrar vurgulamak gerekirse kısmen temkinli gidilebilir. Şimdi gelelim biz çarşamba gününden değerlendirebileceğimiz maçlara. Mesela elimde bir şöyle ekrana verelim. Atalanta Spezia maçımız var. Yani bakıyorum eskisi gibi tabi Atalanta maçları gole çağırmıyor bizi. Onu net bir şekilde belirteyim. Yani eskiden olduğu gibi Atalanta maçlarını görün üst yapıştır falan değil. Ama İtalya'da güzel bir durum oluştu. Sevdiğimiz bir durum oluştu İtalya'da. Nasıldır bu durum? Bakın. İkinci sıradaki Lazio 61, üçüncü sıradaki Juventus 60, Roma 57, Milan 57, Inter 57, Atalanta 55. Yani artık son düzlüğe gelirken sizin alıp değerlendirdiğiniz takımlar olası bir hata yaparsa tabii ki biz kaybedecek açısından ama onlar da çok şey kaybedecek. Biz kaybettikten sonra onların kaybetmesinin ne önemi var diyeceksin. Bir nevi doğru diyorsun ama senin kuponun kazansın diye kendileri de kazanacaklar ya aynı zamanda. Çok fazla uğraşılacak maçlarda. Yani kaybederse de önemli şanssızlıklarla gidilmiş olacak. Şimdi ben burada neyi değerlendiririm onu söyleyeyim arkadaşlar. Atalanta galibiyetine giderim. Net bir şekilde söyleyeyim bunu. Ya bundan sonra şunu yapmayacağım. Bazen böyle diyorum diye bakın sıkıntı oluyor. Ben diyorum ki 1.23 bize yetmez, ilk yarı Atalanta alalım.
Adam diyor ki ya keşke maç sonu 1 girseydik. Ya arkadaşlar ben bunu tamam, ben maçı 1'e yorumluyorum. Bak ister ilk yarıdan al, ister handikapından al. Ne alırsan al. Atalanta bir şekilde bunu kazanacaktır. 1-0 ihtimali de vardır bu maçın. 3-1 bitme ihtimali de vardır. Onu söyleyeyim. Ama üstteki herhangi bir takımın hata yapması durumunda Roma, Milan, Inter'in Atalanta buradan galibiyet alsın hemen önüne geçiyor. Niye ilk 4 önemli? Ya Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor kardeşim. Önemli olmaz mı? Para para her şeyden önce. Tabii prestij hadi o bu ama paradır aynı zamanda. O yüzden burada bu riske gidebilirim Atalanta galibiyetine. Hep söylerim, risk arttırmak istiyorsan mesela ilk yarı Atalanta çok güzel 1.70 miydi abi onun oranı? Oranı var, 1.65 oranı var. Güzel, o sendedir ama ben sonuçta Atalanta'nın kazanmasına yorumladığım bir maç. Mesela şunu da bulaşmayacaktım Juventus maçına. Neden bulaştın derseniz bakın arkadaşlar, Juventus formsuz gibi gözükebilir. Yani işte son 1-2 kaç resmi maçta Avrupa Ligi'ni kupayı da hesap alırsak 5 resmi maçta 2 gol atan bir Juventus, 3 mağlubiyet, 2 beraberlik alan bir Juventus. Kesinlikle güvenilmez kısmında haklı olabilirsin. İstatistiklere bakarsan evet, istatistikler sana nispeten bunu diyor. Ama dün oynanan maçın eğer ki ikinci yarısını izlediyseniz ve genel anlamda işte penaltı kaçıyor oluyor. Vlahovic'ten beklenen performanslar gelmedi. Bu sezon yedeğe çekiliyor. Ne bileyim yani Juventus zaten istediği ya işte Milik yeri geliyor iyi, yeri geliyor kötü, rotasyonda kullanılıyordu şimdi ilk 11'de falan. Icardi ile de bu arada adı anılıyor Juventus'un. Önümüzdeki sezon Juventus'ta oynayabilir girişimleri yaptığını biliyoruz Paris Saint-Germain'le. Bir forvet arayışı var. Ama ona rağmen sadece skor ya da sonuç anlamında gitmezsek eğer ve ihtiyaç anlamında da puan ihtiyacı az önce söylediğim gibi İtalya'da bakarsak Juventus da Lecce karşısında mutlaka galibiyet için sahada olacaktır. Ki dün Bologna maçının bence Bologna maçında oynanan oyun sahada olursa da buradan bir Juventus galibiyeti beklenir diye düşünüyorum. Ha bunda oranı 1.30'un falan altında kalsaydı riske değmez. Bakın 1.40 oran güzel. Yurt dışında 1.65, 1.70 bugün baktığımda bundan bu riski alman lazım. Gelir ya da gelmez ama o riske kesinlikle Juventus bu maçta değer. Güzel gördüm ben onu. Juventus maçlarını üste gitmem, handikapa gitmem, ilk yarıdan gitmem, gollere çok gitmem. Sıkıntılıdır. 1-0 bitebilir, 2-0 bitebilir, 8-6 bitecek olsa bile sonraki maçında yine gitmem. Bunu aktarmaya ve bunu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden burada da Juventus galibiyeti üzerine duracağım. Arkadaşlar beğenileri hatırlattım ben ya. Şöyle beğenileri bir yüklenelim, yüklenelim. Bakın beğeni pazar günü az geldiği için olmuyor. Beğeni az gelirse bu iş olmuyor. Çünkü o sinerjiyi oluşturamıyoruz. Şöyle bir güzel beğeni bekliyoruz sizlerden. Videoyu beğenin dediğim zaman bak pazar videoyu beğenin demişim. Beni beğenin arkadaşlar. Beni beğenin şöyle bandanamızın hatırına <laughs> yani YouTube istediği için, yoksa böyle de sevmiyorum beğen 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 tarzımız değil. Bunlar 3 yıl öncesinde kaldı da yorum yap beğen kısımları zaten bunlar hakkında biliyorsunuz söylemlerim olmuyor. Abone ol bile demiyorum. Sen bir şeyler bulursan zaten abone olursun yani, onu anlatmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim bu arada. Katıl gruplarımız olsun, videolarımız olsun, ilginize sonsuz teşekkürler. Hiçbir yerde reklam yapmadan bu kadar ilgi gösterilmesi açıkçası sizlerin bizimlerin fikirlerine ne kadar önem verdiğinizi net bir şekilde gösteriyor.
Evet, şimdi arkadaşlar bakın, güzel bir kupa maçımız var. Sivasspor Fenerbahçe. Bu takım da hafta sonu karşılaştı. Hafta sonunda Fenerbahçe ezdiği için Sivas hiçbir şey yapamadı. O yüzden bu maçta da Fenerbahçe ezer geçer diyemem. Çok farklı. Çünkü Sivas açısından sezon finali. Neden sezon finali? Şeyde olamaz arkadaşlar. Bakın ligdeki performans, yani kafa kesinlikle Sivas'ın o gün Fenerbahçe lig maçında değildi. Bak net bir şekilde söyleyelim bunu. Fenerbahçe lig maçında yoktu kafaları. O yüzden bir takım Fener'e geçerse finale kalacak. Avrupa'ya gitmek de bu kadar basit olacak. Sivas sezonun sonunu kupa şampiyonluğuna taçlandırırsa oh ne güzel yani. Lig şampiyonu dışında bu sezonu en karda kapatan ikinci kulüp olmuş olacak. Bu kadar elinde fırsat varken Fenerbahçe'ye kendi sahasında bu sefer ligde oynadığı gibi kesinlikle olmayacak diyorum ya. Onlar açısından sezon finali yani kupa. Sivas açısından. Fenerbahçe de Galatasaray'ın ligde puan kaybetmesinin ardından Jesus sezon boyunca hedef kupa değil. Tabii bu yarı finallere, şu aşamalara geldiysen alıp geçersin. O ayrı konu yani Fenerbahçe'de maçı astılmayacak da bırakacak da al sen kupayı buyur Sivas demeyecek ama anlatmak istediğim Fenerbahçe'de en azından kupa maçını kayıpsız geçmek isteyecek. Sakatlık oyuncu anlamında söylüyorum bunu. Moral ve motive anlamında söylüyorum ki şu anda şampiyonluk ihtimali doğmuş. En azından o ihtimalin peşinde ligde koşacak bir Fenerbahçe var. Ama Jesus klasik oyunlarını oynarsa ki sezon genelinde değiştirmedi. Şu Fenerbahçe'nin karşılıklı gol varlarından neler aldık bu sezon biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Fenerbahçe'nin karşılıklı gol varlarından neler neler kazandık. Her maç yorumladım size bunu. Kupada da yorumladım. Ligde de yorumladım. Kaçıncı defa kazandığımızı Fenerbahçe maçlarından belirttim. Ve yine burada Sivas'ın da kendi sahasında bu maçta açık oynamasını, yani en azından avantajlı bir skor elde etmesini bekleyeceğimizden dolayı gol atma ihtimali Sivas'ın yüksektir diyorum. Yine bir VAR tercihi olabilir mi? Riske atılabilir görüşündeyim açıkçası. Ama iddaa bülteninde şu an bu oranlar açılmadı ki açılacak. Yani yarın falan açılır herhalde. Sadece taraf ihtimalleri açık benim video çektiğim saat itibariyle. Bakarsak burada herhalde VAR tercihi 1.40 falan olur görüşündeyim. 1.40-45 o oralarda gelip gider gibi açıldığında göreceksiniz. Yine bir karşılık gol var denemesi üzerinde durulabilir diyorum. Ama taraf açısından bu sefer Fenerbahçe kazanma ihtimali yüksek olsa da 1.60 oranla riske atmam. Kupa ile lig arasında çok fazla değişken oyunlar göreceğiz. Yani lig maçına benzemeyecek. En azından mücadele ve çekişme anlamında da kesinlikle o maçla benzer maç olmayacak diyorum. Şimdi geçelim bir diğer maçımıza, Milan Cremonese Serie A'da. Şimdi arkadaşlar şöyle bakıyorsunuz hemen yine. Hani dedik ya özellikle diğer takımların da galip gelmesi durumunda Milan yine formsuz gibi gözükebilir ama zor fikstürden çıktığını unutmayın. Yani Milan'ın bir Roma deplasmanında berabere kalması beklenilebilir. Napoli deplasmanında berabere kalması beklenilebilir. Bologna deplasmanında da hadi neyse Şampiyonlar Ligi bu arada Napoli deplasmanı ki turu geçen tarafta. Yine Empoli karşısında belki de Beklenmedik bir iç sahadaki o kadar baskıya rağmen gol bulamadığını biliyoruz. Burada ne yapacaktır? Cremonese'yi geçecektir. Hata yapmayacaktır. Bu avantajını 57 puanda şu an onun da ilk 4'e yapışacaktır onlar da. Bu ihtimali sezon sonuna kadar zaten kovalayacaklardır. Cremonese'yi yenecek gücü kesinlikle vardır ki yine burada Milan galibiyetini net bir şekilde alabiliriz görüşündeyim. Bekliyorum onlardan net bir galibiyet. Ya 1.16 oran dediğim gibi az önce yurt dışı yetiyordur, alıp geçebilirsin. Ha, oran yükseltmek adına burada neye giderim? Handikapa gider miyim? Tereddütle yaklaşırım. 1.5 üstünü 1'e falan çekerim. 1.40 olan oran var. Çünkü Milan'ın yine handikapını ya artık şu saatten sonra görüyorsunuz arkadaşlar. Paris yeniliyor. Bayern Münih 2 gol yakalıyor. Öteki zor zor yeniyor. Galatasaray puan kaybediyor. Hani kolay değil ya bir maçı kazanmak, bir maçta net galibiyetler öyle 3-5 farklar falan inanın kolay değil. Yani Monaco 4 yemiş kendisi aslında örneğin. Hiç bulaşmadım bu maça ama kim derdi bunu? Hani bu tarz ya da Marsilya'nın dün nasıl kazandığını görüyorsunuz. Adama işte Paris'te puan kaybetmiş. En azından bir şampiyonluk ihtimali doğmuş ki oynuyor, 3 kaçıyor, net kaçıyor, o kaçıyor, bu kaçıyor. Rakip bir kere geliyor, uzaktan vuruyor, gol oluyor, gidiyor. Hani çok iyi oynadı değil ama işte futbol böyle bir oyun sonuçta. Buna da bir şey yapamıyorsun yani. Hani hep derim, hani biz de burada yorum yaparken ya maksimum seviyede nasıl kazanırız, neyin peşinde koşarızın derdindeyim. Yoksa ben Bayern Münih'i sezon boyunca sizleri hiç alın 3.5 üst dedim mi yani bu sezon? Güvenilmez dedim, hatta 2.5 üstlere falan hiç gidilmez dedim. Yine gitmedim örneğin. Yine o riski almadım. 2.5 üst 1.09 oran açmış. Utan yani, utanın yani. Aha bak olmadı. Ama 6'da öneremem şimdi. O da farklı bir konu. Şimdi burada kalkar ya arkadaşlar, benim şansım işte sayısal loto gibi olur. Arkadaşlar Bayern Münih maçını 6 alanında bir deneyelim. 8-2 bitti maç. Ne diyeceksin burada? Kardeşim Bayern Münih dünyada hep söylerim. Hangi takımdan gol bekleyeceğiz? Bayern Münih'ten, City'den, Paris'ten falan bekleyeceksin yani. O alttaki başka ligler hariç. Norveç 3. ligleri falan hariç. Göz önünde bulunan değil mi? Ha, bunu anlatmaya çalışıyorum. Bir sonraki maçında 5 atacak, yine 6 atacak, yine 10 gol çıkan maçlar olacak bunların. Şimdi geçelim bir diğer maçımıza mı geçtik abi? Milan Cremonese maçındaydık. Dediğim gibi maç sonu 1'dir. 1.5 üstü 1'dir. Gerisi sendedir. Ben bu maçtan 2-0, 2-1 falan Milan galibiyeti bekliyorum. Onu söyleyebilirim. Milan'ın hata yapmayacağını düşünüyorum. Üst sıralardan kopmayacaklardır. Şimdi başka başka elimizde ne var? Güzel bir maç var. Liverpool Fulham maçı var. Ya Liverpool korkutmadı değil bizi. Vallahi korkutmadı değil. Onu söyleyeyim. Çünkü maç sonu bir aldım kazak atlamada. <laughs> Ayhan Güngör de görünce orada çok komik mesaj <laughs> yazmış. Bir anda aklıma o geldi. 3-3'ten sonra yani böyle bir şey yaptı. <laughs> Yani 3-3 olunca komik, kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz şey oldu. O mesaj aklıma geldi.
Ama Allah'tan attı, 4-3 ile kazanmış olduk. Ki videoda size o kadar güzel yorumlamışım ki Liverpool maçını, en son oynadığı Tottenham maçını. Ne demişsek hepsi tam isabet, analiz yorum, her şey cuk oturmuş. Şimdi burada maç sonu 1'e direkt gidemem, olur mu? Olur. Yine aynı şeyleri söyleyeceğim ama işte 5. Ligi koruma peşinde falan olmayacak. İşte Avrupa Ligi peşinde, onlar da büyük ihtimal bunları düşünmüyor. Premier Lig'de bir üst basamakta bitirmek her zaman prestijli önemlidir. Diğer liglere göre Şampiyonlar Ligi dışında Avrupa hesabı yapıyor demek, işte Avrupa Ligi'ne kalma ümidi yok efendim, Konferans Ligi 6. olursa demek yerine en azından bulunduğu konumu korumaya çalışacaklar. 5. sırada bitirmeye çalışacaklar demek daha doğru olur diye düşünüyorum. Fulham kesinlikle yaban atmayacağımız bir takım. Görmüşsünüzdür yine zaman zaman neler olduğunu, değil mi? Neler yapabildiğini City karşısında bile hani %65-70 City hakim olsa da etkili pozisyonlara girdiğini, hatta son dakikalarda belki 2-2 gelir mi diye herkes de korkmadı değil. Yani o sürprizleri yapabilecek rahat bir takım aslında. Atlayış yok, üstle iş yok. Rahat oyun oynuyorlar. Ama burada Liverpool galip gelecekse de gol yeme ihtimali bu maçta da vardır diye düşündüm açıkçası ben. 2.5 üst yorumum var da 1.28 abi yapmayın ya arkadaşlar, ciddi anlamda oran sıkıntısı var. Evet hani yani en azından şu 2.5 üstlerin 1.35'lerden falan aşağı olmaması lazım diye düşünüyorum. Bu kadar da düşürülmemesi lazım bunların. Onun yerine hani şöyle diyeyim, bak 2.5 üste gitmesi, yani Liverpool'da tek de 3 atabilir, 2-1, 3-1, 4-1 de kazanabilir, 3-0 da bitebilir maç. Ama oran risk açısından var denemesi olabilir görüşündeyim. Yani en azından oraya evirmek istedim ben bu maçı. 1.65'te oranı var karşı gol varın. Dediğim gibi futbolun kendine, Fulham'ın kendine özgüvenli oyunundan dolayı burada da bir gol atma ihtimali ki bu sezon Liverpool zaten görüyorsunuz evlere şenlik bir defansı var. Yani hani hatırladığımızda mı West Ham'dan gol yiyor, Nottingham Forest'tan 2 gol yiyor, Leeds United'da 6 atıyor ama bir tane yine yemeyi başarıyor. Arsenal maçını aynı şekilde daha da fazla yiyebilirlerdi. Yani bu şekilde yorum yapmak istedim ben bu maça. 2.5 üste gitme ihtimali yüksektir. Fulham gol atar diye düşünüyorum. O yüzden var tercihi oranı yükseltmek adına 1.65'ten denenebilir. O şekilde bir skor tahmininde şöyle söyleyeyim. 3-1 gibi Liverpool galibiyeti bekliyorum. Ne olursa olsun iç sahada en azından ofans anlamında kesinlikle daha iyi bir Liverpool izliyoruz. Sezon başına göre bunu yadsımamak lazım ki baktığımızda zaten 16 maç 11 galibiyet 4 beraberlik var iç sahada. Çok kötü performanslar değil bunlar Liverpool açısından. Ama dış sahada oynadığı 16 maçın 6'sını galibiyetle bitirmiş, 2 beraberlik almış. Liverpool'a göre dış sahada daha çok puan toplamış da bir Fulham var. Bunu da es geçmemek lazım. İşin istatistik anlamında bakılırsa diyelim ve böyle yorumlamış olalım. Çarşamba gününden de tabii ki arkadaşlar tavsiyeleri şöyle özetleyeceğim yine elimizdeki maçlara göre tavsiyelere. Yorumlarınıza da bir bakmak istedim neler gelmiş. Selçuk Altay selamünaleyküm yayınlar. Herkese bol şans dilerim demiş. Aleykümselam, teşekkürler Selçuk. Enver Yıldız yayınlar hocam, emeğine yüreğine sağlık demiş. Değerli dostlarım buradalar. Sabri Demir katıl gruplarımıza sağ olsun kardeşim, iyi yayınlar. Emeğine sağlık. Show bekliyoruz bu hafta demiş. Doğukan Tüzel bol şans iyi yayınlar demiş. Cem Kadıoğlu kasa katlama artı kasa yönetim grubumuza gelmiş. Hoş geldin. Ayhan Günger Selamlar hocam, iyi yayınlar demiş. Sağ olasın Serkan kardeşim benim. İyi yayınlar hocam demiş. Tahir Tanrıverdi, evet hocam bugüne kadar hiç bulaşmamıştık. Bayern dün ilk ve son olur demiş. Bora Özboluk iyi yayınlar, emeğine sağlık demiş. Yurt dışında yaşamanın faydasını oranlar ile görüyorum. Türkiye'deki oranlar sen bu maça oynama oranları. Ya gerçekten öyle arkadaşlar. Net bir şekilde söyleyeyim. Ben de yani bu saatten sonra katıl grupları üzerinde de hani diyordum yazılı olarak zaten yurt dışı oranını veriyoruz ama direkt yani kendimi kasıyorum oran bulacağım diye. 3 oranı yurt dışında bulmuşum mis gibi. Yurt içinde de bunu 3'e 5'e çekeceğim diye işte 1.40'da ilk yarıdan. Ya bunu direkt vereceğim geçeceğim. Kimisi ilk yarı oynar, kimisi handikapına gider. Bak mesela dün o kadar netti ki kupon örneğin 2.50, 2.30 mu 2.40 mıydı? Ya dedim ki direkt Marsilya'yı geçeyim. Juventus yenilmezi alayım. Porto'da ikinci yarı canlıdan yener alalım. Tamam bitti, olay bu kadar basit değil mi? Yani daha ne arıyoruz ki 2.30 2.40'ı bulduysak. O yüzden ki kanalın %60'ının 70'inin yurt dışında yaşadığını da biliyorum. Tabii yurt içindeysek yurt içi oranlarıyla oynuyoruz. Yani yurt içinden oynuyoruz. Yurt dışında yaşadığını da biliyorum. Yurt dışından izleyen çok fazla dostumuz var. O yüzden bu çalışmaları böyle devam ettireceğim zaten. Hatta ve hatta şunu da yapıyordum önceki ama sonradan dahil olanlar falan işte ona çok fazla soru geliyordu. Belki de tekrardan alırız. Mislileri de kasa tuta tuta gidebiliriz ama ben bunu çok böyle doğru bulmuyorum. Şimdi biz ayın ortasındayız. Katıl grubuna yenilere denk geliyor. Onun kasası öyle, bunun kasası böyle. Biz çok kazanmışız, risk artırıyoruz ya da kaybetmişiz. Daha fazla risk alıyoruz. Hani bunlar da değişkenlik gösterebiliyor. Zaten hep söylerim, bana göre 1000 lira, sana göre büyük para, bana göre küçük para ya da bana göre 10.000 lira, bana çok büyük, sana küçük. Bunu da herkesin bütçesi nedir, şeyi nedir bilmiyorum ama o yüzden dikkat etmemiz gereken noktalar bunlar olacak. Dediğim gibi yani Bayern maçına da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazı maçları alıp oynayıp değerlendirmen gerekiyor ki en azından ilk yarı galibiyette çok muhtemeldi kardeşim. Yani yaptı, pozisyona da girdi. O bak özellikleri bir açı izle kalecinin çıkardıklarını falan, olmadı mı da olmuyor. Sonucu da Bayern'in kazanacağı belliydi. Diyorum ya, maç bazına bakarsan 3, 2, 5, 6, 7 maçım geliyor benim. Bir Bayern'den ilk yarı 1.5 üstü ya da ilk yarı galibiyeti gelmiyor. Bozuyor işleri yani. Ben zaten böyle hepsi gelmedi mi sevmeyen bir insanım. Yani kendimi gruplarıma da mahcup olan bir insanım. Biliyorum yani oradaki dostlarımın hepsi de burada. Dün yine City atılmıştır, Liverpool atılıp kazanılmıştır. Ak gece kupondan kazanılmıştır. Değerlendirilmiştir illaki ama ya benim için güzel hepsinin gelmesi lazım inanın. Böyle olmadığı zaman çok sevmiyorum. Çünkü buraya gelen herkesi kazandırmadan bugüne kadar göndermiyordum. Ama son iki haftada böyle 3'te 2'ler, 4'te 2'ler falan böyle bir fireler, onları çok sevmedim ben. Ama yine zaten klasik her ay bir ay başları zaten güzel geçiyor. <laughs> Nedense böyle ayın başlarında bir seri yapıyoruz. Güzel gidiyoruz. Yine böyle 7, 8, 9 maçlık, en az bir 10 maçlık seriler yapmak amacımızdır. Yapacağımızı da düşünüyorum açıkçası. Bakacağız. Ama illaki bazı şanssızlıklara da elimizden bir şey gelmiyor. Şimdi dostlar şöyle bir durum var. Buralardan ne alabilirim kısmına bakarsanız. Valla çarşamba günden özellikle salıyı, bakın salı gününü görmeyenler, videonun başına atlayıp geçenler, ben orada 2-3 maç hakkında yorum yaptım. Salı gününe dikkat edilmesi Gerektiği yönde uyarımı da yaptım. Çarşamba gününden de ya Atalanta galip gelir görüşündeyim. Juventus galip gelir görüşündeyim. Alırsan yurt dışında 2, bizde 1.75 1.80 bandında oran. İdeal ikilimiz bunlar üzerinde olabilir. Oranı risk arttırmak istersen 1.5 üstü birlere git ama dediğim gibi benim buradaki Atalanta Juventus için içerisinde olduğu için tek farkla kazanmaları, kısır kalmaları falan da muhtemeldir. Belli olmaz. O yüzden ben direkt galibiyetleri yönde tercih yaptım. Mesela Milan galibiyetinde yanına ekler oranı arttırırsın. Bu da tamamen sendedir. Milan'a da 1.5 üstü 1 alırım. Örneğin güzel duruyor. Liverpool maçını 2.5 üstü kesmediği için yetiyorsa al. Karşı gol varına girerim, alırım yine. Güzel oranlar. Hepsini kombinlerim. 4-5 oran. Tek tek giderim. 1.50 1.60 da bana yetiyordur. Bu şekilde ilerlerim. Artık buralarda da riskler sizin tercihinizdedir diyelim. Ben elimden geldiği kadar mantıklı olur, yüksek, güzel kombinler yapmaya çalıştım. Oran bulmak adına da uğraşıyoruz tabii ki aynı zamanda. Ama yıl sonuna doğru, sezon sonlarına doğru bu tarz maçların değerlendirilmesi bence güzeldir. Yine şunu da yapacağım arkadaşlar. Katıl grupları üzerinde hafta sonuna artık o nokta atışı en azından oran yakalamak adına 3-4 gün öncesinden biliyorsunuz Mayıs aylarında her sene bunu yapıyorduk. Güzel oranlar var. Maç günü 1.15'e 1.20'ye düşecek oranlar şimdiden 1.40'larda olabiliyor. Bu tarz maçlarda çıkarıyorum. Bunları da yüksek misli grubumuz adına paylaşacağım. Onu da söyleyeyim. Her sene geçen sene Mayıs'ta 9'da 9, 8'de 8'de gitmiştik bu günler öncesi yaptığımız tercihlerde. Bu sezon birkaç defa yaptım şu ana kadar. İsabetli geldi. Onlar da bakacağız tabii ki diyerek sonra başka Hatep Acar merhaba hocam, bayan yaktı bizi, fena yüklü girmişti biraz, canımız sağ olsun demiş. Kübra gezmiş iyi yayınlar. Abi iste yazıyorum görmüyorsun, yurt dışındayım, senin gruplara katılamıyorum demiş. Bir bakayım. Malaga maça bakamam. Serkan Bayern ayıbı analizler yerinde çünkü videodaki yorumlar tam isabet senaryolandı maç esnasında demiş. Aynen dediğim gibi Serkan. Telegram'da hiçbir yerde yok demiş. Telegram herkes açık bir grubumuz değil çünkü kardeşim. Telegram katıl gruplarının özel bir grubumuz. Çok da uzatmayalım artık arkadaşlar. Fazla uzayınca da biliyorsunuz dostlarımız video süresini görünce beğenmiyorlar falan. Beğenileri hatırlattık, maçları yaptık, kombinleri belirttik. Daha da bir şey yapma durumumuz yok herhalde değil mi? Elimizden geleni unuttuysak da kusura bakmayın. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.